Real Madrid elli gün sonra sahaya çıktı. Valladolid'le maç yapıyor deplasmanda. sekseninci dakika olmuş maç sıfır sıfır, bir türlü olmuyor. Adamlar da iyi bastırıyor yani, oynuyor, cesaretli oynadılar. Bizim spiker Barcelona ile aradaki fark dört puana çıkacak filan deyip dururken biz iki sıfır maçı aldık. Şimdi ertesi gün Barcelona'nın maçı var. Ben e, bir baktım sekizinci dakika attı Barcelona bir tane. Dedim kendi evinde zaten atar herhalde. Aradaki fark iki puanla devam edecek. Ertesi gün baktım ki bir bir bitmiş. Üstelik Jordi Alba da kırmızı kart görmüş. Yani dün bir, bir dümen yapıp Lewandowski'nin üç maçlık cezasını kaldırdılardı. Ama Jordi Alba e, kırmızı kartı görmüş ve maç bir bir bitmiş. Devam edeceğiz spor videolarına. Yorumlarınızı bekliyorum.